Prensesler gibiydim ben baba evinde. Şaka bir yana. <laughs> İşler beni bekliyor arkadaşlar. Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevim. Kuşadası'ndan döndük. Biz balayı tatilinden sonra bir Kuşadası'nda ailecek tatil yaptık. Ve bugün evimizdeyiz. Bir sürü yıkanacak çamaşır var. Bilmem kaç tane bavul, çanta boşalttım. Dün gece yıkamaya başladım. Önce beyazlarla başladım. Beyazlar bitti, kurudu. Bir tane çamaşır odası diyeyim artık oraya. Orası bizim çamaşır odası oldu. O kuruyanları çekyatın üstüne koydum. İkinci posta açık renkler yıkandı. Şimdi de koyu renkleri boşaltacaktım ki video başlatayım dedim. Çünkü dün gece başlatacak bir halim asla yoktu. Çok yorgundum. Bugün evi toparlıyoruz kısacası. Bavul boşaltıyoruz, çantaları yerleştiriyoruz, içinden çıkanları vesaire. Ve onun dışında da yine eve yerleşiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ben eve yerleşmemiştim. Şimdi artık ufaktan başlıyoruz. Ve eğer bu videoma da ilk defa geliyorsanız veya öncesinde de birkaç videomu izleyip kararsız kaldıysanız bu videoda bana abone olup destek olmanızı isterim. Mutlu olurum. Haberiniz olsun. Şimdiden videoya geçmeden de onu da söylemek istedim. Videoyu da izledikten sonra beğendiyseniz mutlaka like tuşuna basmayı da unutmayın. Şimdi koyu renkleri boşaltıyoruz. Daha 2 ya da 3 makine çamaşır yıkanacak. Allah'tan hava sıcak bugün İzmir'de. Kuruyor hemen. Bakın çantamı bile attım makineye. Her şeyi yıkadım. Giydiğimiz, giymediğimiz. Tatilde yani kirletmediğimiz şeyler de aynı şekilde. Bavula attım. Hepsi karışık kuruşuk oldu diye. O deterjan kokusunu silmesini istediğim için hepsini tekrardan bir yıkattırayım dedim. Şöyle yumuş kokulu. Ve daha bir sürü şey var. Bakın bikiniler de yıkandı. Mayolar, bikiniler vesaire. Ben hepsini 40 derecede falan atıyorum. Genellikle koyu renklileri veya böyle boyası akacak türde olan, kumaşı kötü olanları da 30 derecede falan atıyorum. Bir de bu makine değişti. Burada başka bir makine vardı. Bu makine de Emre'lerin diğer evde olan makinaydı. O evi de boşalttıkları için güzel olanı buraya koyduk. Bunda şey var mesela, kırışık azaltma vesaire var. Çok fazla devrini de yüksek tutmuyorum. 700'de tutmuşum mesela bunu. O yüzden çok fazla sıkmayınca da renkler birbirine karışmıyor. Haberiniz olsun. Yeni evli Sevim'den diyorlar. Şu an yemin ederim var ya, en toplu oda bu. Diğer odaları siz görmek bile istemezsiniz. Biraz ters ışık oldu ama. Şöyle kuruyanları toplayıp diğerlerini de bazanın üstüne attırayım ki diğerlerine yer kalsın. Koyu renkleri serecek yer yok şu an. Gerçi var da balkon. Ben sevmiyorum oraya sermeyi.
Şuraya ütülenecekleri ayırdım arkadaşlar. Bunları sabah ilk makine bunlardı işte. Şimdi süpürge çalıştıracak saati geçtik. Biraz akşam saatleri oldu. Akşama yemek de yok. Neyse dışarıdan söyleriz. Şimdi dediğim gibi bu oda çamaşır odası olarak kalacak. Çünkü orada çamaşır yığılı ama bakın yatağın üstü de yığılı. Bunlar çok fazla ve size salonu göstereyim mi? Şurada renkliler var. Şurada yerleşecek olan <laughs> şeyler var. Şuraya birkaç ayakkabı vesaire yerleştirdim. Bu halı çıkacak falan filan. Şu boş bavul temizlenip silinip koyulacak. Şurada bir tane şey vardı bu arada. Dolap gibi bir şey vardı kapaklı. Ev terlikleri duruyordu. Ona geliyorum. Bir de şuraya göstereyim size şöyle bulaşıklarım. <laughs> Onu buraya aldık. Bunu böyle sebzelik gibi bir şey yapmak istedim. İşte baharatlar, kuru baklagiller, en aşağıda poşetler vesaire var. Ve buzdolabımız da geldi. O zaman öncelikle ben şunları yıkayayım. Makinem çalışıyor hala dediğim gibi, o bitene kadar burayı halledeyim ki yemek falan hazırlayacak olursak, bir şey olursa burası temiz kalsın. Bugün kahvaltıyı da Emre hazırlamış. Hazırladı daha doğrusu. Ben uyandım. Hazırlıyordu hala. Ben hemen uyanır uyanmaz videomla uğraştım. Şimdi de çamaşırları serdikten sonra batarya dolana kadar kına gecesi vlogunu şu an bugün yayınlamaya hazırlıyorum. Kapak resmini vesaire yaptım. Umarım keyifle izlersiniz. Gerçekten eve gelir gelmez onunla uğraştım arkadaşlar. Gözümü açtım, bilgisayarın başına geçtim direkt. Dün gece de sabah saat 6'da falan yattım. Editi biraz da olsa bitirebilmek için. Şunları da yıkayayım diyorum. Hatırlıyorsunuzdur vlogda görenler varsa. Bunları almıştım ben. Love'ın böyle vakumlu saklama kapları. Bunlar artık kullanılır. İşte artan yemekleri, peyniri vesaire koyarız diye düşünüyorum. Bu arada daha benim mutfak eşyalarım vesaire gelmedi. Çünkü çok detaylı bir konu bu da. Biz ne yapacağımıza karar veremedik <laughs> arkadaşlar. Belki de hemen gideriz ya. Bilmiyorum. Almanya'ya yani. Sandalyede çamaşır varmış, hiç görmedim.
Yani daha buradan Salihli'ye gideceğiz. Bir tane düğünümüz var. O yüzden kına gecesine katılacağız. Oradan da Emre ile Salihli'ye geçip Salihli'den benim eşyalarımı alacağız. İşte kışlıklarımı falan. Daha bütün eşyalarım neredeyse orada diyebiliriz. Şu an bavuldan çıkan eşyalarım var sadece burada. Ve tamamdır. Şu an burası tamam. Çaydanlığı boşaltacağım birazdan ama çöpe poşet geçirmemiştim. O yüzden oraya ıslak şeyler atmamaya çalıştım. Onu birazdan temizleyeceğim. Şimdi dönelim artık şu salona. Buranın ışığı çok kötü olduğu için şu masa lambasını yaktım ama bu da sanki burada fal bakılacakmış gibi. Oo, bayağı karanlık. Ama böyle mi daha iyi acaba? Yoksa böyle mi? Şunu yaktım. Şöyle uzaktan uzaktan. Bence evet, şu an iyi. Şimdi makyajları yerleştiriyoruz. Fırçaları ayıracağım. Çünkü fırçaların yıkanması lazım. Sığmayacak sanırım. Bir deneyelim.
Sığmıyor. Bunu değiştireceğiz. Şimdi ben buna yine paldır küldür yerleştireceğim arkadaşlar. Çünkü benim makyaj organizerim var. O da Salihli'de. Onu getirdiğimde yine tekrardan ben kendim artık ayarlayacağım onu. En azından şu çantadan bir boşaltayım hepsini. Bir de şu vardı bende. Fırçaları bir de buna deneyeceğim. İnşallah buna sığar. Ama buna sığacak gibi duruyor. Vallahi buna sığdı. Bayağı mutlu oldum şu anda. Ya resmen o güne döndüm şu an. Gençler bunu ben satacağım. Çünkü birebir aynısından bende bir tane daha var. Belki onu da satarım, bilmiyorum. Belki hatıra kalsın diye saklayabilirim. Ama ben düğün günü hazırlanmaya giderken evde unuttuğum için Emre aynısından bana alıp gelmişti, Optimum'da bulmuştu. Arkasında böyle Bright yazıyor. Tertemiz zaten. Yıkadım biliyorsunuz. Bunu dolap uygulamasına yükleyeceğim. Onun dışında kına abiyelerimi, gelinliğimi, ne bileyim her şeyi aklınıza gelebilecek bütün detaylarda olan şeylere yükleyeceğim. Bekarlığa vedada giydiğim elbisemi falan. Onların hepsini dolap uygulamasına yükleyeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi bunu askıya asarken aklıma geldi. Size de söylemiş olayım. Kontrol ederseniz dolap uygulamamın linkini aşağıya bırakırım. Oradan da direkt bakabilirsiniz. Instagram'dan da zaten takip edenler varsa aranızda oradan direkt duyuru yaparım yüklediğim zaman. Öyle. Umarım giyene yine nişan elbisem gibi. Nişan elbisem de çok kısa bir sürede satılmıştı. İnşallah gelinliğim, işte sabahlığım, Diğer abiyelerim, elbiselerim kime giderse o kişiye gerçekten huzur, mutluluk, böyle aşk getirsin isterim. Çünkü bana öyle yaptı. Beni çok mutlu geçirtti günlerimi. Onda biraz duygusal olabilirim. Ama evde çürüyüp gitmesini istemiyorum. Bazanın altına atıp orada saklayacağım yani yıllarca. O yüzden hiç gerek yok. Değerlensin. Uygun fiyatlı bir şekilde koyacağım. Herkesin alabileceği bir bütçede olsun istiyorum. Çünkü ben bu süreçte abiye fiyatlarını falan gayet güzel bir şekilde gördüm. Gezdim. Gelinlik fiyatları da aynı şekilde çok pahalı. O yüzden olabildiğince uygun fiyatlı bir şekilde yüklemeyi yapacağım. Haberiniz olsun. Kaşla göz arasında hemen makarna koydum. Neyli yapabilirim bilmiyorum. Şöyle dolapta birazcık eşyalar var. Biz alışveriş yapmadık bu arada. Alışveriş yaparsak zaten ilk market alışverişimiz diye çekerim. Ama burada gördüğünüz şeyleri piline kadar, şöyle göstereyim, piline kadar Turgut babam almış. İşte limon suyu var. Sirke bile almış. Daha burada da dolu bir sürü şey var. Yani en azından bizi bir süre alışveriş yapana kadar idare edecek kadar bir şeyler almış. Düşünmesi bile yeter bakın. <laughs> Maden suyu bile almış bize. Uzun zamandır tereyağlı makarna yemiyorum. O yüzden canım böyle tereyağlı ve bulyonlu. Üstüne de yoğurt döküp şöyle bir makarna yesim geldi. Emre bu arada çarşıya gitti bugün. İşleri vardı, onları halledecek. Daha gelmedi. Ne?
İyi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen ne yapıyorsun? Yemek mi yapıyorsun?
Hı hı. Sen ne yaptın? Powerbank mi aldın yoksa?
Hı hı.
Bizim girişten var değil mi?
Normalde yok. Onu da gene sağ olsunlar o kabloyu da verdiler. Ha şeyi var. Powerbank'te de var o giriş.
Ama oradan şarj etmiyor işte. Benim kırmızıda da vardı o giriş. Ama şarj almadı telefona. Wattı mı yetmedi bilmiyorum.
Hmm. Şimdi işte hem USB'den bizimkine Lightning kaldı.
Tamam.
Hem bizim kablonun da girişinden de var işte, artık hangisi olursa. Bir de yüksek aldım. Bilgisayar falan da dışarıda editlerken şarj ederiz diye.
Oo.
Benim telefon zaten 2000. 10 kere şarj ediyor benim telefon.
Çok yağ. Sade yaptım. Tereyağlı.
Evet olsun.
Üstüne yoğurt dökeceğim.
Olur mu?
Olur böyle.
Biraz toplanmış mı ortalık?
Bayağı toplanmış.
Evet. Yanına da böyle salam koydum. Hazır. Günaydın gençler. Hani dün bir market alışverişi mevzu bahis bulmuştu. Onu bugün yapalım diyoruz. Sabah uyandık, kahvaltımızı ettik, kahvemizi içtik. Şimdi markete gidiyoruz. Nereye gideceğiz bilmem. BİM, A101, Şok, Metro Market olabilir. Yakınlarda Migros yok. Migros olsa bir orayı da gezmek istiyordum ama bakacağız. Evet gençler, fotoğrafçıya geldik. Şimdi buradan düğün fotoğraflarını seçiyoruz. Ama ben seçemiyorum. Böyle konularda çok kötüyüm.
Bende de biraz sıkıntı var.
İşte seçtiklerimizi efekt yapacaklar, albüme koyacaklar falan. Ama seçemiyoruz. Şöyle bir ufak size de göstereyim. Seçtir bakalım.
Duruyor.
Arkadaşlar gülmekten <laughs> seçemiyoruz. Bir tane fotoğraf poz mesela. Yakın çekim çok güzel çekmiş. Sonra boydan alıyor, tamam mı? Bizim bacaklar. <laughs>
<laughs> Böyle duruyor bacaklarımız falan.
Fotoğrafın bütün ahenki gidiyor. Ama çok güzel çıkmış arkadaşlar. Bakın şimdi mesela en basitinden ben Bella'ya benziyorum burada biraz. Göstereyim. Bakın ne kadar güzel bir poz. Hemen küçült.
Şimdi evet. Evet. İşte bu.
Hoppa.
Ne oluyor orada ya?
<laughs> Gözler gitti.
Olmadı evde de bir bakarız.
Bir saattir uğraşıyoruz herhalde. Ertan Bey'le tanıştırayım sizi. Panorama fotoğrafın ortağı, sahibi.
Evet. Aynen.
Öyle diyebiliriz. Fotoğraflar çok güzel çıkmış.
Yeri.
Ama seçemiyoruz. Çok zorlandık. Sağ olun, hepsi çok güzel çıkmış. Teşekkür ederiz.
Beğendiğinize sevindik.
O yüzden şimdi yarın hard disk getirip daha detaylı.
Aynen.
Çünkü bayağı zaman istiyor şu an. Pek ilgilenemedik onunla da.
Daha düğün salonunda kaç demiştiniz? 1200 müydü? 1200 kişi.
1200 civarı aynen.
Yandık biz. Daha oradan seçeceğiz. Yani dijital alacağız zaten hepsini de. Albüme seçiyoruz şimdi. Bir de şeye çıktı olarak.
Aynen.
Tablo var bir de.
Aynen.
İki tane tablo var.
Tablo o daha zor. Çünkü iki seçenek ya. Çok kötü.
Onlar abi biri 50'ye 70 miydi?
Biri 50-70, biri 70-100.
Şu boyut.
Aynen.
Şunu bir de şurada vardı yerde. O. Çok güzel. Albümü de göstereyim size. Biz bunu seçtik arkadaşlar. Bunun siyah kumaşlısını. Çok güzel bu. Bunlar aile albümü. Şu bize gelecek olan. Altında da böyle şey var. Sandığı var. Şu. Çok güzel. İsmi de neydi? Alaçatı. Alaçatı albümü. Hepsinin ismi var arkadaşlar tek tek. Bu da Alaçatı albümü. <laughs> Biz seviyoruz Alaçatı'yı. Evlilik teklifini de orada almıştım ben. İyi oldu. Manidar. <laughs> <laughs> Tamam o zaman kolay gelsin size. Biz gidelim.
Yarın tekrar görüşürüz.
Aynen, yarın görüşürüz. Hadi kolay gelsin. Ne diye çıktık, ne oldu gençler? Şimdi telefoncuya uğradık. Turgut babam burada. Yanında da Sorbet var. Şu. Ben buraya gireceğim. Almam gereken şeyleri alacağım. Şöyle ev ürünleri yukarıda. Bakayım eksik bir şeyler varsa aklıma gelen alacağım. Üf, evde de var bir sürü çeyizim ama hiç bilmiyorum ne var ne yok. Mesela Menderes'e yeni bir yer açılmış arkadaşlar. Oradan masa sandalye beğendim. Bu mermer görünümlü siyah masa tel sandalyeler var. Ondan alacağım buraya. Buradaki eve sonra kullanır mıyız kullanmaz mıyız bilmiyorum ama masayı değiştirmek istiyorum. Bakın neredeyiz. Bakın. Şöyle şurada. Özdilek. İncir altına geldik gençler. Burada kokoreç yiyeceğiz. Babamlar da ablamdaydı. Karşıyaka'daydı onlar. Ablamın arkadaşının düğünü var çünkü oraya gideceğiz hep birlikte. Beraber zaten Kuşadası'ndan döndük. Dünden önceki gün. Bugün de tekrardan İnciraltı'nda babam dedi size akşam yemeğini ben ısmarlayacağım. Beraber kokoreç yiyelim. <laughs> Sıcak midye yiyelim. Tamam dedik biz de. Turgut babamı da aldık. O sahile doğru indi. Biz içeri girdik. Hemen göstereyim şöyle. Bir tane şey aldım kendime. Yağmurluk. Bir de eve bir şeyler aldım. Onlara gidince göstereceğim size. Yani bugün biz market alışverişi yapacağız diye çıktım ben evden ama o kaldı.
Evet.
O artık bugün olmaz. Yarın da o zaman belki devam ederim videoya, bilmiyorum. Ya da market alışverişini yine ayrı bir video olarak çekeceğim. Yaşolar da gelir birazdan.
Kocasının bir tanesi.
Açım. Çat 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 çat. Düğün videolarını izleyince biz.
Ben de aç.
Aç mısın?
Evet açım ya. Hem de çok.
Şimdi çok iyi gelecek. Yemekler. Bakın. Herkes başladı. Kedi mi geldi?
Ya konuş ya.
Kıyamam. Kokoreçlerimiz geldi. Bunlar yemeye başladılar bile. Burada Turgut babam. Burada babam. Burada annem. Vallahi yedik şiştik. Hatta kokoreç yerken babam hemen kendisininkini bitirdi. Midye aldı geldi, sıcak midye. Bir de onu gömdük üstüne. Doyduk mu?
Evet.
Doyduk mu? Millet?
Doyduktur. Bu mudur? Budur.
Şiştik. Bu mudur? Budur. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Kahve içmeye gidelim hadi. Ne yapacağımızı bilmiyorsak kesinlikle kahve içmeliyiz arkadaşlar. Sevim Karadaş atasözü. Yazın bunu notu. İşte.
Çekimdeymiş pardon dedim.
<laughs> Olsun.
Güzel yapmadıysa iki şeyin arasında çanta yaptırıyorsa
Kahve içiyoruz. Burada canlı müzik. Şurada. Böyle bir mekan.
<laughs> Canım benim.
Ha, kahve içiyoruz, kahve.
Evet, oturduğumuz şeyler çok rahat değil mi?
Hı?
Evet.
Çok güzel.
Bayağı rahat, bakın şöyle yaslanıyorsunuz, hoppa. Beşik gibi. <laughs> Ve eve geldik gençler. Hemen yerleştireceğim çünkü yerleştirmeden size aldıklarımızı göstereyim dedim. Birincisi şu. Tuvalet kağıdı koymak için yedekli. Fayans falan delmenize gerek kalmıyor. İkincisi şu. Normalde bende var bunlardan ama aldım. Türk kahvesi koyacağım buna. Çok güzel değil mi? Vakumlu böyle. Hava da almaz. Sonra şu sert olan kapı askısından aldım. Şu bornozları falan asmak için. Tam olarak Emre'nin girdiği kapıya. Sonra şundan aldım. Şampuan, sabun vesaire koymak için. Kürdan. Bir de şunu aldım. Gümüş rengi. Altı böyle vakumlu. Şunlar yapışıyor direkt. Hemen bunları yerleştirelim sizinle. Bunu koydum gençler bu şekilde. Burada. Bunu da buraya koydum. İdareli kaldım. Bu yine delmeli olmadığı için fayansları gerek yok çünkü. Bu şekilde bir bakarız, idare ederiz. Olmazsa mecbur. Şöyle köşeli falan alırım belki şuraya. Selam, yine editörünüz ben. Gelecekten sesleniyorum size arkadaşlar. Videomun editini bitirdim ve normal videolarıma nazaran kısa olduğunu fark ettim. Ve kapanış yapmamışım. Onu da fark ettim. O yüzden tekrardan şöyle bir karşınıza geçip sizinle konuşmak istedim. Bir en azından 3-4 gün öncesine artık dönüyoruz. Bu videolar biraz daha öncesindendi. Dediğim gibi evin yerleştirme süreci bitti. Şu sıra temizlemem gerekiyor artık. Ev yine bir kirlendi. Ama yerleşme kısmı bitti sonuç olarak ve temizliğimi yaptıktan sonra bir ev turu videosu çekeceğim. Onun bugün anketini yaptım. Çünkü ben bu evi biliyorsunuz zaten, kayınvalidemin evi. Emre mezun olmadan önce kiracı kalıyordu. Emre mezun olduktan sonra ve artık biz böyle isteme, söz kesti falan olduktan sonra burayı yenilediler. Komple tavandan tabanına kadar, duvarlarına kadar sıvalandı. Her yerde yenilendi. Fayanslar vesaire her şey yenilendi. Şu saçım da bozukmuş, neyse. Size de öncesinde burada vloglar çektiğim için acaba ev turu çeksem mi çekmesem mi diye kararsız kalmıştım. Bugün Instagram'da bir soru cevap gibi bir şey yaptım. Anket yaptım. Ve ankette %98'lik kısım, bu yaklaşık olarak 7000 kişi falan yapıyor.
O kısım benim çekmemi istemiş. Böyle bir 200 kişi, 300 kişilik falan kısımda en son baktığımdaki rakamları söylüyorum bu arada. Çekme demiş. Bu oran da benim için önemli bir oran. %98'lik kısım benim için önemli bir rakam. O yüzden artık ev turunda çekeceğim. Çünkü buradan da yayınladığım videoların yorumlarına ev turu çekecek misin diye sorular geliyordu. Onun da cevabını vermiş olayım. Dediğim gibi ev turu videosunu çekeceğim. O da muhtemelen bundan sonraki videolardan 2 video sonra falan gelecek. Ki şu an şaşkınsınız biliyorum. Bu yayınladığım 3 gün üst üste yayınladığım 3. video oluyor. Bundan önce bugün video yayınladım ve dün video yayınladım. Arka arkaya video yayınlamama alışkın değilsiniz. Çünkü Manisa'da yaşarken, Salihli'de yaşarken internetim bir tık kötüydü. Mahallemizin altyapısı yoktu. Artık burada internetim de biraz hızlı ve böyle biraz daha dediğim gibi hızlandırılmış bir şekilde size stoktaki videolarımı atıp günümüze dönmeye çalışıyorum. Bu şekilde market alışverişi yaptık mesela. Bu videoda bahsettiğim çoğu şeyi yaptık. Onları da bundan sonraki videolarda izleyeceksiniz ve hemen izleyip haberdar olmak istiyorsanız da abone ol tuşuna basıp yanındaki bildirim çanını açmayı unutmayın. Bu videoyu da sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Ev vloglarına dönüyoruz. Haberiniz olsun. Hoşçakalın.